Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda Millet Bahçesi'ndeyim. Şu gördüğünüz yer plaj. Hala yüzenler var. Saat 10'u geçti. Burada hobidaşlarımız var. Şu arkada bir tanesi şamandıralı atıyor. Buradakiler şamandıralı. Lerefe atan var. Burada da iki arkadaşımız lerefe atıyor. Herkese rast gelsin. Ben bir tane diktim böyle. Yere mırmır attım. Varsa bir tane şeyim de burada. Bu gördüğünüzde şamandıralı kırmızı çapari. Onu da oraya attım. Demincek 4 tane balık çektim. Balığın boyu çok güzel. Birazdan gösteririm. Şu anda oltam inip inip kalkıyor ama biraz daha dolmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi balıkları. Bir tanesini göstereyim. Harika bir balık geldi. Azman dediklerimizden bu. İnşallah hep böyle gelir. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Beğeni ve paylaşımlarınızı beklerim arkadaşlar. Abone tabi olursanız daha da mutlu olurum. Abone olmak, beğenmek bedava arkadaşlar. Şöyle yeterince doldu mu bilmiyorum ama bir kere daha batmasını bekleyeceğim. Bir kere daha battıktan sonra çekeceğim. Evet. Hem dibe batıyor. Buranın derinliği çok sığ arkadaşlar. Yani burayı şöyle diyeyim size, 40-50 santim stopere boşluk bıraktım klipsten. Gene de değiyor. Açığa da atmak istemiyorum. Malum geçenlerde mırmır 5 tane şeyimi kopardı. Bu da koparırsa canımız sağ olsun. Şöyle bir oltamızı yoklayalım. Tabii yosun atabilirsek. Atamadık yosunu. Yosun bize şey yaptı. Neyse, oltamızı hafiften bir çekelim. Evet. Balık var. Şöyle biraz aşağı ineyim. Sakatlık yapmadan kaldıralım. Şöyle bir denizi göstereyim size. Evet. Şu kıyıdan alalım. Şurada daha değil. Şuradan alalım. Şu anda iki tane gördüm. Üç oldu. Üç tane aldık.
Evet. Şeyi çok kısmışım. Diyorum niye gelmiyor? Güzel. Gördüğünüz gibi.
Canlı yayın mı var abi?
Yok, canlı yapmam ben. Canlıya güç yetmez. Cansız benimki.
Nereye atacaksın abi?
YouTube'a.
Ne abi, kanal izleyelim seni, destek verelim.
Dedeler Balıkta.
Abi ben onu duydum.
He? Dedeler Balıkta. Benim o. Ama dedeler şu anda kayıp. Biri Kandıra'da, biri... He?
Tatilde mi dedeler?
Tatil gibi bir şeydeler. Biri Kandıra'da, biri Çanakkale'de. Bir tanesi de bu sabah gitti Denizli'ye.
Çanakkale'de olan yaşadı abi desene.
O şey ya, cenazeye gitti. Evet. Oltamız ne alemde bakalım. Yok ya, çekiyorum arkadaş. Rahatsız olmasın diye. Geceye daha çok var. Şunu şöyle kenara koyayım. Kenarda dursun bu.
Dayı, senin oltaya taktık bak.
Takma. Ben yok. Bunu kaldırayım da. Şimdi onu da size zarar vermeden ayarlayacağım. Şimdi sizi kurtarıyorum. Madem geldiniz, benim zamanım çok. Hah. Şimdi hallediyorum. Taktınız mı gene? Hah. Tamam, sen şimdi istediğin gibi oraya atabilirsin. Sana yer açtım.
Şu anda kimseye zarar vermez herhalde. Kefal mi atlıyor? Daha size zararı yok. Olduğu gibi bıraktım oltayı.
Oğlum düzeltemedim şunu.
Biraz boşuna alalım, bunlara takılmayalım.
LRF'leri çekiyoruz ama hiç icraat yok. Bakalım bu sefer alacaklar mı? Bizim şamandıra aynı şekil duruyor. Onun LRF'sinde bir sorun var herhalde. Atıyor atıyor takılıyor. Onda bir şey yok. Bunu çekelim. Bu herhalde ağır kurşun atıyor. Bayağı ileri gittiğine göre. Neyse. Geldiği zaman çekeriz arkadaşlar. LRF'cilerle işimiz var. Vallahi billahi. Bunlarla işimiz var arkadaşlar. Akıntı onlara doğru. Millet hala denizde yüzüyor. Gördüğünüz gibi. Artık gece 3'e kadar mı yüzerler, 4'e kadar mı yüzerler? Devam. Bir tane daha geldi, o da düştü. O da düştü. Bakalım. Ot çektik arkadaşlar. Bir daha atalım. LRF'ciler gitmişken güzel bir atış yapalım. İstediğimiz gibi oynayalım artık. Onların yüzünden olta atamıyorduk ya. Evet arkadaş. Çinkur'da aldım. Mira balıkçılık da buraya geldi. Ailecek. Arkası dönük.
Çocuklar burada hepsi LRF yapıyor. Bakalım alacaklar mı? Bunlar da LRF yapıyor. Burası hep LRF'ciymiş. Ben bunların arasına düştüm. Neyse, bu seferlik böyle olsun. Biraz takılayım. Olmazsa şu aşağı kaçarım. Orası biraz boşalır. Orada takılırım. Dedim kumsaldır. Attım. Ama maalesef mırmır yok burada. Devam. Şu karşı tarafa gideceğim arkadaşlar. Burada o lambaların ışıklarından şamandırayı hiç görmüyorum. Balık olsa da olmasa da fark edemiyorsun. Batıp batmadığını.
Sana bir iskorpit geldi.
Kocaman bir iskorpit çekti. Daha adam yeni attı ben. Şöyle avı sonlandıralım. Fazla uzun olmasın. Oradan bir balık daha çektim. Mira balıkçılık. LRF'yle. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Öbür tarafta bir video daha yaparız.